Yes be! İşte bu be!
Ya.
İşte bu! Yes be! İşte bu! Fernando!
Ya ulan var ya.
Fernando!
Ya Musti lan davran lan davran lan. Ay Musti lan kısa kısa direkt lan. Çok üzücü be. 90 artı 3'te attı lan. Yapmayın çocuklar bu dakikada. 90 artı 4. Gol gol gol!
Gol be!
İnanılmaz! Chelsea dakika 90 susturdu.
Susmuyor! Susmuyor!
Ama Stamford Bridge'de susturuyor, çok garip. Stamford Bridge'deki mavilleri susturuyor.
Fuck yeah!
Elini kırdı.
Gel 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 gel.
Takım arkadaşının eli kırıldı.
Fuck yeah!
Sicilya'da bizim aile böyle seviniyor dedi.
<laughs>
İnanılmazmış. Dakika 90 artı 3.
90+3.
Ne alakası var? Oldu mu? Nefis çalım.
Oo!
Doktora bak!
Gol olur mu?
Doktor! Doktora bak be!
İşte bu!
Oğlum!
Helal olsun!
Oğlum var ya!
Helal olsun! İşte bu!
Yalnız bir saniye!
Helal olsun!
Pichie Rich doktora tap lan! Doktor inanılmaz!
Helal olsun.
Doktora bak!
İşte doktor. İşte bu.
Doktor!
Her şey bu yüzden.
Dalağım sana dalağım! Dalağım senin!
Her şey bu.
Vur! Vur!
İşte bu!
Vur! Vurdum!
Gol! Tribünler oğlum, Plase'nin güzelliğine bak! Plase'nin güzelliğine bak!
Bir dakika! Bir dakika!
Olamaz!
Bir dakika! Bir dakika!
Olamaz! Kupa senin kupa, senin için alacağız kupayı. Kupayı senin için alacağız. Tık! Oo! Gol! Vurmadı lan. Yapıştı. Reis'e bak! Reis'e bak! Reis'e bak! Reis'e bak!
Bu şans ama ha.
Ya yine Sabri'nin attığı gol olmaz. İnanılmaz. Reis'e bak Sabri. Paso bandını geri verin. O ne lan? Ayıptır reis, ayıptır.
Abi 100 yılın golünü atıyor kendi atıyor.
O ne lan? O ne lan?
Geliyor.
Uuu, Rastaruz.
Geliyor, geliyor. Bir gol de buradan geliyor.
Rastaruz selam olsun sana.
Bir gol de buradan geliyor. Bir gol de buradan geliyor.
Ulan inanılmazmış be.
Bir gol de.
Rastaruz selam olsun Rastaruz.
Geliyor, ağlıyor.